Abi. Abi.
Haydi Ayvaz, haydi.
Abi. Abi.
Ne abi abi ne?
Ben.
Ne? Ne sen? Ayvaz. Ay Ayvaz, seni doğuran ananın elinden öpüm Ayvaz. Sen Allah aşkına gitsene. Vallahi. Ben Ayvaz, beni yalnız bırak. Ben de zaten hiç ne konsantre kaldı ne bir şey kalıptı ya.
Ben giderim. Ben giderim gitmesene de. Seni yalnız bırakmak istemiyorum.
Ulan zaten yalnızım. Buraya geliyoruz birlikte koşalım diye. Ayvaz nerede diye bakıyorum. Bakıyorum Ayvaz 2 kilometre geride kalıp. Haydi Ayvaz, haydi. Hatta buradan yuvarlan ele git. Daha hızlı gidersin.
Hop birader.
Birader ne? Türkçe konuş kardeş.
Alo. Gardaşov elimizde.
O zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Anlaşıldı. Tamamdır.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.